Selamun aleyküm dostlarım, yeni bir Clash of Clans videosuna tekrardan hoş geldiniz. Evet, üç beş günün ardından yine buradayız, yine sahadayız. Ee, peki üç beş günde neredeydim, neden video gelmiyordu, ne yapıyordum? Ee, ortalardan <laughs> kaybolmuştum biliyorsunuzdur. Şimdi şuna bir açıklama vereyim. Açıkçası birazcık işlerim vardı. Birazcık da şöyle kafa dağıtmak istiyordum. İşlerimi falan da hallettim, kafamı falan da dağıttım. Artık buradayız, sahadayız, tam gazda devam ediyoruz. Umarım anlatabilmişimdir, umarım anlamışsınızdır. Tamamdır. Şimdi Bob'un serüvenindeyiz ee, ama hangi bölümdeyiz kendim de bilmiyorum. Bu bölümde ne yapacağız? Deli dolu bir video olacak açıkçası. Şöyle geri dönüşe özel bir tane deli dolu Bob'un serüveni patlatalım istedim. Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz? Burada neleri yaptım ben? Laboratuvarı yükselttiğimi hatırlıyorum. Bir de savaş makinasını e, bastığımı hatırlıyorum. Başka ne yapmıştım açıkçası? Yaptıysam da bilmiyorum. Şimdi burada ne yapacağız? Açıkçası saldırıyı falan yaptım. Öyle sizleri bekletmek istemedim videodan önce. Şöyle saldırıyı zaten göstereceğim. Şöyle dört dakika önce saldırılarımı falan tamamladım. Tamamdır. Gelelim o zaman büyülü öğeler tarafına. Unutmadan da şöyle geri dönüş özel bir tane beğeni bırakmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Ayrıca da halen kanalıma abone değilseniz bu tarz Clash of Clans içeriklerinin devamı için kanalıma abone olmanızı tavsiye edebilirim. Şöyle takıldık kaldık bu bin iki yüz doksanlı abonelerde. Şöyle bin üç yüze çıkarsak çok tatlı, çok güzel olur. Abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayınız. Yorumlar kısmına da bir tane şöyle motivasyon e, yorumu bırakırsanız çok tatlı, çok güzel olur. Tadından yenmez. Şimdiden teşekkürler. Tamamdır. Gelelim o zaman büyülü öğeler tarafına. Benim bir tane burada inşaat çekicim var. Bir tane e, kahraman kitap, daha doğrusu iki tane kahraman kitabım var. Tamamdır. Bir de benim burada inşaat altın ürünüm var. İnşaat iksiri ürünüm var. Şimdi benim altınla bir işim yok. Zaten altınla bir işimiz yok. E, gelmek istiyorum şuraya. Burada gördüğünüz gibi bir tane kalan inşaat üssü birliklerini on sekiz seviye yükselterek tamamlanır. Bir de bizim hero'larımız var. Toplamda kırk beş seviye yapmamız lazım. Hem savaş helikopterini hem de savaş makinesini. Şöyle hero'ların seviyesini de sizlere göstereyim. on yedinin on beşe otuz iki, şöyle on üç seviyemiz kaldı. Onu da toparlayacağız. O zaman dostlarım ben ne yapmak istiyorum? Şimdi bunu yükseltmek istiyorum. Yıldız laboratuvarı beş milyon. Tamamdır. beş milyonu yükselttik. Ee, bastık. Ama Yıldız Laboratuvarını bastıktan sonra ee, ne yapacağız? Daha doğrusu benim burada bir tane inşaat çekicim var. İnşaat çekicini Yıldız Laboratuvarına basarsak Yıldız Laboratuvarını maxlayacağız. Ve maxladığımız takdirde bizim burada ee, bunun ismi ne? İşte elektro ateş büyücümüz de açılacaktır. Yükseltmesi açılacaktır tabii ki de. Buna da dört milyon dört yüz bin bayılmamız lazım. Onu da rünle hallederiz diye düşünüyorum. Umarım da yanlış yapmıyorumdur. Yorumlara da yazın. Peki yanlış yapmış olabilirim tabii ki de. Siz olsaydınız nasıl yapardınız? Şöyle şunu yapmasaydım, şunu yapsaydım daha mı iyi olurdu? Yazsanız lütfen çok çok sevinirim. Tamamdır, o zaman çok fazla uzatmadan şöyle ne yapıyoruz? Laboratuvara çekici şöyle. Öncelikle çekici bayılmamıştan önce şöyle gelmek istiyorum. Tüm iksiri eriteceğim. Neden iksirini kullanacağız diye. Şöyle lan oğlum iksirle bir şey basamıyorum. Duvar basamıyorum mu? Ciddi misin sen?
Ciddi misin cidden? Tamamdır. Ee, o zaman iksiri şey yaparız. Hmm. Tamamdır. Gelin o zaman şey yapalım. Şunu yükseltmeye alalım. Laboratuvarı şöyle yükseltmeye aldım. Gitti. Hayırlı uğurlu olsun yıldız laboratuvarımız. Ve geldim şuraya. Elektro ateş büyücümüz de açıldı. dört milyon dört yüz bin. Şimdi bir tane zaten e, kalacak mı kalmayacak mı? Hmm, altını nereden? Açıkçası ben savaşları keşke yapmasaydım. Şöyle depomuzu doldurardık. Şunu şimdi aklıma getirdim. Depomuzu doldurardık. Savaşlarımızı da yapıp üzerine ganimet alırdık. Ondan sonra savaş makinesini yükseltmeye alırdık. Tamamdır. Sorun sıkıntı değil. iki milyon sekiz yüz bin. Şimdi benim aklımda açıkçası bir tane bir şey var. Bir tane bir şey var. Baskın madalyaları. Geldim şuraya. Şunu çektim şuradan. Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Şöyle bakmak istiyorum. Oldu iki milyon altı yüz bin. Şöyle ben hızlı bir şekilde ne yapacağım? Saldır yap, çık, e, saldır çık yapacağım daha doğrusu. Saldır çık yaptığımız zaman da bizim burada iksirlerimiz geliyor. Ben bunu ne yapacağım? Ben bunu hızlı bir şekilde iki milyon sekiz yüz bine, yani yüz kırk bin iksir kasıp hızlı bir şekilde geleceğim. Tabii ki siz bunu bir saniyelik göreceksiniz. Ben şöyle hızlı bir şekilde şu iksiri kasıp hemen geliyorum.
A few moments later.
Evet dostlarım, şöyle saldırılar hazır ama ne yapıyoruz? Yine de bekliyoruz. Şöyle saldırılar bitsin, ardından tam gaz devam ediyoruz.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Tamamdır dostlarım, şöyle iksirlerimiz geldi. O zaman şöyle topla dedim, gitti ve ne yapıyoruz? Geliyoruz şuraya. Şimdi savaş makinesini yükseltmeye alacaktık. iki milyon sekiz yüz bin cukko dedi oturdu, yani otuz üç bin kara iksirde Supercell'e armağan ediyoruz. Clash of Clans'a armağan ediyoruz. Şimdi daha sonra ne yapıyoruz? Geldim şuraya. Şunu doldurdum, gitti. Tamamdır. Daha sonra geldim şuraya. Elektro ateş büyücüsünü dört milyon dört yüz bine yükseltmeye alıyoruz. İnşallah yanlış yapmıyorumdur ya. Yanlış yapmıyoruz. Evet, yükseltmeye aldım ve savaş kitabımla şöyle bam diye bitirdim gitti. Burada tamamlandı mı bizim? Ee, tamamdır, tamamlandı, tamamlandı. Güzel bir şekilde şöyle yükselt dedim, gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Bob'un kontrolü artık üçüncü seviyede. İnşallah kahramanlarda dört olacak. Bir tane daha yükselteceğiz. Ondan sonra da beş olacak. Şimdi bizim bir tane inşaatımız boşta. Bu e, inşaatçıyı da değerlendirmemiz lazım açıkçası. Ama nerede değerlendireceğiz? Şunu da düşünmek istiyorum açıkçası. Ee, altınım var. İksirim de var. O zaman ne yapayım? Duvar yükseltmesine gideyim. Benim altın ürünüm de olmalı. Peki ben altın ürününü nerede kullanacağım? Hiçbir yerde kullanmayacağım. Unutmadan şunları bir satalım. Elmasa çevirelim. Şöyle sat. Biliyorsunuz burada e, inşaat kulübesinde yaklaşık altı yüz taş falan bayılmıştık inşaat kulübesine.
Ama sağlık olsun, bir sıkıntı bir sorun yok, tam gaz devam ediyoruz. Şimdi burada benim inşaatçı altın ürünüm var. O zaman ne yapacağım? Şöyle altınlarımla, tüm altınlarımla duvar yükseltmesine gideceğim. Ondan sonra yeniden inşaatçı altın ürününü aktif edeceğim. Depolarımı dolduracağım. Yine duvar yükselteceğiz. Şöyle bir milyon iki yüz bin, iki milyon iki yüz bine kadar yolumuz var. Tamamdır ya, cuk dedi oturdu bu da, maşallah olsun. Şöyle geldim, depoları doldurdum gittim. Tamamdır, beş milyon yüz bin altınımız var. Yeniden şöyle on tane seçtim. Bir on tane daha seçtim. Şöyle geldim, tamamdır. Tüm depoyu da şöyle bam diye yolladık gitti. Sıfır altınımız oldu. Bu tarafında duvarlarını bitirdik açıkçası. Ee, ben biliyorsunuz burada duvar falan yükseltmiyordum. Şöyle altıncı inşaatçıya yönelik oynuyorum. Tabii ki duvarlara o kadar da önem vermiyorum. Görüyorsunuz burada benim şöyle iki seviyede duvarlarım falan var. Bir de haberler var. Onları da size söyleyeceğim. Merak etmeyin. Şu videodan sonra. Tamamdır. Burada da artık bir işimizin kalmadığını düşünüyorum. Gönül isterdi ki helikopteri de yükseltmeye alayım. Bir tane inşaatçım boşta. Helikopteri kaç istiyor? iki milyon altı yüz bin. bir milyona ihtiyacım var. Altın bilet tarafında bir milyonum var mı? Ha, yüz yirmi puan. Bunu da mı halledelim ya? Bakalım ne istiyor? Ee, yüz yirmi puan. Tamamdır. Ben hızlı bir şekilde şöyle görüyorsunuz laboratuvar diyor burada. yedi tane laboratuvar halletmem lazım dostlarım. Video yapıyorsak işimizi güzel bir şekilde yapalım. Çiçek gibi yapalım. Her zaman çiçek gibi iş çok güzel kokar diye düşünüyorum. Onun için yedi tane laboratuvar halledip hemen ben geliyorum. Şöyle bir milyonumuz da oradan geleceği için biz şey de yapalım. iki milyon altı yüz bin mi istiyor? Bir bakmak istiyorum yeniden. Tamamdır. iki milyon altı yüz bin istiyor. Ben oradan bir milyon da alacağım. Şöyle hızlı bir şekilde ana tarafta şu e, laboratuvarları halledip hızlı bir şekilde tabii ki de geliyorum. Evet dostlarım, şöyle hızlı bir şekilde şu iksirimizi de şöyle tamamlayıp geldim. Al dedim, gitti. O zaman ne yapıyoruz? Gelip şuradan savaş helikopterini de yükseltmeye alıyoruz. Gidiyor beş günlük süreçle tabii ki de bunu bekleyeceğiz. Tamamdır. Ee, kahraman kitabı falan bu arada kullanmayacağım. Ee, şöyle kendi yükseltmesiyle e, tamamlansın yükseltmesi. Burada böyle başka yapacak bir şeyimiz var mı bu tarafta? Bence bu tarafta da yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle şurada bir şey var mı? Tamamdır. Şurada da bir şey yok. Bu arada ben ne yaptım? Ana hesapta tamamladığım şeyi, karanlık tarafı şöyle duvarlar kalmıştı. Biliyorsunuz sosyal diyeceğim. Şöyle ziyaret et diyeceğim. Duvarlar kalmıştı. Duvarların da hepsini tamamladım. Şöyle ben ana hesabıma geçeyim en iyisi. Orada da şeyi yapalım, göstereyim sizlere. Bu tarafı da böyle bitirdik. B O B-un serüveninin kaçıncı bölümü artık bilmiyorum. Bu bölümü de tamamladık inşallah. Yaklaşık üç dört bölüm falan kalır. Ondan sonra B O B-un serüvenine elveda diyeceğiz. Bay bay diyeceğiz. altıncı inşaatçıyı da Allah'ın izniyle alacağız. Tamamdır, geldim şuraya.
Nerede, nerede, nerede? Evet, karanlık taraf. Şöyle karanlık tarafta duvarlar, laboratuvarı bildiğiniz gibi bitirmiştik. Duvarlar kalmıştı. Ben bütün duvarları da bitirdim. Şöyle güzel bir şekilde de düzen çektim dostlarım. Bu düzenle de böyle takılıyoruz. Tamamdır. Burası da böyleydi. Etkinliğimiz falan da var açıkçası. Şöyle kahraman hücumu var. Ondan sonra atmıştım bu arada bunu. Nerede bu? Su eğlencesini atmıştım. Bunun videosunu yapacaktım. Ama işte video gelmediği için ben de nasıl söyleyeyim <laughs> sabırsızlandığım için tüm ödülleri falan topladım. Dekorasyonları falan da şöyle çektim. Mesela bizim burada donmuş büyücümüz var. Buz büyücümüz var. Bir de burada Clash oymamız var. Şöyle dekorasyonu da sizlere göstereyim. Gelmişken öyle videoyu kapatırız. Şöyle tamamlansın. Şu bizim dev devimiz tamamdır. Bu dekorasyonumuz da geldi. Zaten e, minyonu biliyordunuz. Ki de burada bizim dekorasyonumuz var. İçecek standıyla şöyle parti bankı. Bu arada şunu da söyleyeyim dostlarım. E, takas kısmından neyi aldım? Tabii ki azim meşalesini aldım. Clash oyması, donmuş büyücü, içecek standını aldım. Buradan bir tane yıldız cevher çektim. Başka ne çekmiştim? Aşağı taraflarda bir şeyler çekmiştim. Ha, bir tane araştırma iksiri çekmiştim. Bir tane de saat kulesi iksiri çektim. Tabii ki de sattım. Yeşil elmasa çevirdim. Başka neyi gösterecektim sizlere? Burada ne yapmıştım? Evet, burada da yaptığım şeyler vardı. Şöyle büyük koruyucu yetmiş dört seviye yaptım. Neden, nasıl yaptım? Kahraman kitabı falan alıyorum biliyorsunuz taşla. Bir de biz lig atladık. Nasıl lig atladık? Şöyle göstereyim klanımı. Burada gelmek isteyenler şu arada şu anda daha doğrusu klan etiketimi görüyorlar. Buyurup gelebilirler. Kanalın da açıklamasında oyuncu I D'imle klan I D'm var. Oradan ulaşamazsınız. Instagram Zefinton Official yazarak, aratarak benim sayfaya e, ulaşabilirsiniz. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Şöyle Kristal Birliği'ne kafa attık. İnşallah şöyle en yüksek belediye binası dedim. Bizim belediye binası on yedilerle de burada tokala, takılıyoruz daha doğrusu, tokalaşıyoruz neydi? on yedi on altılar da var. İnşallah e, bir sonraki sezona bomba gibi bir E, lig savaşına gireceğiz Allah'ın izniyle. Tamamdır. E, laboratuvar falan boş, şimdilik buna dokunmayacağım. Peki ödül yolundan topladığım cevherlerle ne yaptım? E, bilmiyorum açıkçası bunu nasıl e, karşılayacaksınız. Şöyle Minyon Prens'in gelmişken şunu da maxlayalım ya. Minyon Prens'in iki tane ekipmanını ben maxladım. Bunlar beş seviye beş seviyeydi. Yandaş kuklayla şöyle kara küremiz ikisi de ikisi, ikisi de yani beş seviyeydi. Ben bunları on sekiz seviye yaptım. Maxladım. İnşallah hero'larım bittikten sonra bir tane inşaatımı Minyon Prens'e ayıracağım. Minyon Prens'i yükseltmeye alacağım. Daha sonra da tabii ki Minyon Prens şu anlık metada var. Ejder ordusunda falan kullanılıyor. Ama ben şu anlık kendi ordumda kullanmıyorum. İş yapar mı? Yapar ama kullanmıyorum. Tamamdır. Burası da böyle. Başka da yapacak. Bu da bir de bu var evet dostlarım. Bir de bu var. Ee, gelmek isteyen de zaten klanı gösterdim. Buyurup gelebilirler. İnşallah bunu da kasmadım bu arada. Ne kadar bağış yapmışım? Hiçbir şey kasmadım bu arada. Yaptığım yüz elli dokuz bin, yüz altmış bin bağış yapmışım. Hiçbir şey kasmadım. Yani bildiğiniz günlük yıldız bonusunu falan tamamladım. O kadar da hesapta takılmadım.
Tamamdır. Bunu da inşallah bugünden mi yarından mı itibaren hızlı bir şekilde kasacağız. Tamam, o zaman başka bir şey kalmadı. Yeniden Zefinton Y T Belediye Binası on iki hesabıma geçiş yapmak istiyorum ve yavaştan videoyu kapatmak istiyorum. Tamamdır dostlarım. Çıkmadan önce iki saniyenizi ayırıp videoya bir tane beğeni bırakmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Ayrıca da halen kanalıma abone değilseniz, izliyorsunuz da abone olmuyorsunuz da. Şöyle biliyorum abone olmayanlar var. Bu tür Clash of Clans içeriklerinin devamı için kanalıma abone olmanızı tavsiye edebilirim. Şimdiden desteğiniz için teşekkürler. Bu arada yazın yorumlara nasıl, doğru mu yaptım şu yükseltmeleri yoksa yanlış mı yazdım? Yorumlar kısmında tartışırsak çok sevinirim, çok mutlu olurum. Tamamdır o zaman, inşallah yarınki videomuzda görüşmek dileğiyle diyeceğim. Kendinize çok çok cici bakıyorsunuz. Allah'ın izniyle inşallah yarın görüşeceğiz. Haydi bay bay.